Herkese merhabalar. Yeni YouTube videomuzda karşınızdayız. Bugün yeni bir konuğumuz var. Biz bu aracı daha önce yaptık. Aracımız Cupra Formentor. Şöyle öncesini bir gösterelim size. Daha doğrusu öncesi demeyelim de biz bu aracı zaten yaptık. Yaparken çekimi yapmayı unuttuk.
Resim olarak ekleyeyim. Önlü ve arkalı olarak aracın eski hali bu şekilde.
Şimdi bu araç bize seramik ve pasta cila uygulaması için geldi. Aracın üzerinde bir PPF vardı. Biz bu PPF söktük. Çünkü PPF çok kötü bir PPF'ti. Yani araba sıfır ama PPF'ten dolayı böyle boyası mat gibi duruyordu arabanın. Buğulu duruyordu. Yani tabii uygun işçilik olduğu zaman bu şekilde şeyler olabiliyor. Şimdi biz bu aracımızın PPF'lerini söktük. Tabii biz bunun öncesinde bu aracımıza neler yaptık onlardan bahsedeyim kısaca. Şimdi Cupra'lardaki görsel güzel fakat şu gördüğünüz ortadaki ızgaraların aralarından iç radyatör vesaire çok fazla gözüküyor. Bu da genelde müşterilerimizi rahatsız ediyor. Biz o ızgaraların arasına farklı bir sistem koyup tekrar bir ızgara yaptık. Bakın görüntüsü böyle. Hem içerideki o görüntüyü yok ettik hem de daha agresif bir görünüm oldu. Ayrı zamanda ön lipimizi ekledik. Şöyle göstereyim onu da size. Ön lipimiz bu şekilde. Ön Cupra logomuzu siyah boyadık. Daha agresif, daha güzel oldu. Aracımızın jantlarını değiştirdik. Audi jantı koyduk. Bronz piyano black renginde. Ayrıyeten şöyle gösterelim. Kaliperlerini de biz boyadık ve Cupra logoları ekledik bu kaliperlere. Gayet böyle şık bütün bir görüntüsü oldu. Aynalarımızı yine aynı şekilde bronz, mat bronz olarak kapladık. Cam filmlerini yaptık gördüğünüz gibi. Marşpiyel alt liplerini ekledik. Biz bu araca spor yay da ekledik. Bakın şöyle göstereyim basıklığını size. Gayet tatlı. Stoplara koyu film çekildi. Spoilerını taktık. Ve son olarak egzoz başlıklarıyla difüzörü ekledik. Bu difüzörümüz aynı zamanda ışıklı, güzel bir görüntüsü oluyor. Frene bastığımız zaman hem çakar hem de ondan sonrasında sabit olarak yanıyor. Bunu da size göstereceğim. Evet, aracımızın genel durumu bu şekilde. Araç şu an gayet sportif ve güzel duruyor. Ekstra olarak içine yaptığımız bir uygulamamız var. Biz bu arabanın cam tavanına ambiyans uyguladık. Onu da göstereyim size. Bakın kontağı açtık. Evet, ambiyanslarımız yanmaya başladı. Karşılıklı olarak yaptık biz bütün bunları bu şekilde. Gece olduğu zaman güzel bir görüntüsü oluyor. Araç sahibi de bu durumdan gayet memnun. Biz şimdi gelelim esas konumuza. Şimdi biz bu PPF'leri söktük. Tabii yapışkan bıraktı, bayağı bizi zorladı. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu ama kılcal çiziklerimiz var.
Hatta daha belirgin yerleri göstereyim ben size. Şöyle mesela kapı direklerinde bariz çizikler var. Ondan sonra bagajda özellikle, bagajı açarsak daha çok belli olur. Bagajdaki çizikler çok net ve bariz bir şekilde gözüküyor. Bunlara spotun altında bakmadığınız sürece bunları kolay kolay pek göremezsiniz. Ben şöyle göstereyim size. Durum bundan ibaret. Şimdi biz bu aracımıza bugün pasta cila uygulamasına başlayacağız. Aşama aşama göstermeye çalışacağım. Sonrasında seramik işlemlerini uygulayacağız ve tabii ki sürüş videolarımız gelecek. Üçüncü köprü yoluna çıkıp güzel bir video alacağız. Çünkü bu araç gerçekten çok güzel gözükür yani. Hani koşulsuz şartsız bayağı agresif bir görüntüsü var. Videolarda da çok güzel çıkacağına inanıyorum. Evet, şimdi hazırsak pasta cila işlemlerine geçelim aracın. Evet arkadaşlar, bazı işlemler uzun olduğu için oraları çekmedim. Şimdi aracımızın hazırlıklarını yaptık. Stoplarında film olduğu için bant çektik koruma amaçlı. Aynı zamanda antenin dibine, sunroof fitillerine. Çünkü bu fitillere bant çekmediğiniz zaman bu fitiller bembeyaz oluyor ve çıkmıyor. Zarar veriyor bu şekilde. Ama böyle kapladığımız zaman en azından bantla önlem almış oluyoruz. Bakın ayna diplerine, hani makine değer vesaire bir sıkıntı olur. Bu tarz durumlardan korunmak için bu şekilde bir yöntem izledik. Cam fitillerini söktük. Bakın şöyle göstereyim. Çünkü onlar da plastik. Pasta geldiği zaman beyaz leke bırakır. O da tabii kolay kolay çıkmıyor. Evet, aracımızın şu anda hazır. Tüm işlemleri tamam. Artık polisaj kısmına geçebiliriz.
Şimdi biz bu bagajın önceki halini size göstermiştik. Ağır katı ve orta katını yaptık. Haresini yapmadık tabii de. Burası yapılmayan alan. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi yapılan alana geçiyoruz. Bakın burası yaptığımız kısım. Şöyle biraz daha yakına gireyim. Gördüğünüz gibi yapılan alanla yapılmayan alan arasındaki farkı görüyorsunuz. Şimdi burada biz sadece ağır kat yapıp bıraksaydık eğer, orta kat yapmasaydık istediğiniz kadar hare yapın, gene hareler kalır. Orta kat kılcal çizikleri alır, hareyi de kolaylaştırır ve daha derin bir renk katar arabanın boyasına. Pastacılar işlemi bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra işte 4 liraya 5 liraya yapan yerler var diyorsunuz ama 4-5 liraya yapan yerler size bu şekilde bir işçilik vermezler. Ben olsam ben de vermem yani. Adamlar haklı bu arada, kötülemek için söylemiyorum. Evet, saat şu anda 2. Biz aracın pastacılar işlemini bitirdik. Araç yeni bir araç olduğu için <clears throat> çok fazla zorlamadı bizi. Ağır kat çok yoğun şekilde yapmadık. Daha çok orta kat hare olarak gittik. Haresini yaptık ve araç bitti. Şimdi ne kaldı? Yarın sabah bu aracı yıkayacağız güzel. Yıkadıktan sonra seramik için izopropil alkolle sileceğiz. Daha sonrasında da seramik işlemlerini yapacağız. Ve işin en keyifli kısmı dış çekimine çıkacağız. 3. köprü yoluna. Detayları oradan da alırsınız. Arkadaşlar bakın bu saat oldu çalışıyoruz. Emek veriyoruz. Bir yandan da işte video, fotoğraf da vesaire içerik hazırlamaya çalışıyoruz. Size zahmet abone olup beğenirseniz videoyu çok mutlu oluruz. Sizin de bize bir ufak desteğiniz olmuş olur. Şimdilik bugünlük bu kadar daha doğrusu. Evet. Herkese iyi geceler. Yarın kaldığımız yerden devam. Evet, tekrardan günaydın. İş yerimize geldik. Cupra aracımızı şimdi yıkayacağız. Seramik öncesi işlemler için. Bakın şimdi tam güneş vuruyor. Bakın. En ufak bir hare izi vesaire yok. Şöyle etrafından çevireyim arabanın. 3 aşamalı olduğu için ve haresini de yaptığımız için çoğu kişinin yapmadığı. O yüzden en ufak bir hare yok. Zaten istediğimiz sonuç da buydu. Şimdi seramik için aracı yıkayacağız. Aracımızın seramik işlemlerini tamamladık. Tabi bu anları kayda alamadık maalesef. Biraz seramik çabuk donuyor. O yüzden acele etmemiz gerekiyordu. Şimdi sizi aracın dış çekimleriyle, sinematik görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımızdan diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again.
No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect.
I'm changing who I am. I'm making a new plan.
Evet arkadaşlar, araçlar da bitti, çekimlerimiz de bitti. Güzel bir gün geçirdik. Eğlenceliydi. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.